Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ee, bugün günlerden salı. <laughs> Artık günleri bile unutuyorum. Ee, yeni bir video başlatmak istedim. Kızım şu anda yanımda uyumuyor. Hmm, zaten bugün uykusu iyice azaldı. Nedendir bilmiyorum. Ee, bugün planım da şöyle, ilk önce bayram temizliğine başlıyorum arkadaşlar. Size onu söylemek istedim. Ee, bayram temizliğine başlıyorum ve bugün mutfağın camını sileceğim. Ee, yatak odasınınkini de belki silerim ama önce mutfağın camını sileceğim. Önceliğim mutfak. Ee, balkon camlarını da eşime sildirmeyi planlıyorum. Ee, o yüzden orayı ellemeyeceğim. Sadece mutfağın camını sileyim bugün. Ondan sonra e, yine sözel mantık çözeceğim. Bülent Hoca'dan video dinleyecektim. Hmm, o aklımda. Onu unutmadım. Onu dinleyeceğim inşallah fırsatım olursa, yapabilirsek, Neslihan Hanım izin verirse. İzin verir misiniz küçük hanım? <laughs> Anneciğim evet. Ee, ondan sonra da yine coğrafya çözerim. E, tarihten soru çözümüne bakacağım inşallah. Ee, böyle arkadaşlar, hepsini yapacağım yapacağım diyorum ama bir türlü yapamıyorum. Bir önceki kapattığım videoda sözel mantık çözdüm ve coğrafya çözdüm. E, mevzuat çözemedim çünkü çok yorulmuştum. Zaten size de söylemiştim. E, onu çözemedim. E, bugün inşallah dediğim gibi coğrafya, sözel mantık ve Bülent Hoca'dan dinlemem gereken videoyu dinleyeceğim. E, planlarım bu yönde ve mutfağın camını sileceğim arkadaşlar. Bugün yemek yapmam diye düşünüyorum. Dünden kalan patates salatam var, çok az. Onu yerim. Zaten dışarıda bugün yine çarşıya çıktık. Dışarıda da ben yemek yedim. O yüzden patates salatasını yerim. Bu aralar çok fazla kilo alıyorum. Yani aslında almıyorum ama e, aldığım kiloları veremiyorum. E, hamilelikte on kilo aldım ben. E, aynen on kilo. Yok kız, on kilo almadım. İşte aldım arkadaşlar. <laughs> O yüzden onları da vermek istiyorum. Çünkü hiç pantolonumun içine giremiyorum. Yeni pantolon da almak istemiyorum yeni kıyafette. Ee, böyle e, çok fazla yememeye çalışıyorum ama emzirdiğim için de yine yiyorum yani arkadaşlar. İnsan çünkü acıkıyor, bir şeyler yemek istiyor. O yüzden yiyorum. Çok fazla dikkat edemiyorum. Ama inşallah aldığımız kiloları geri vereceğiz diye tahmin ediyorum, düşünüyorum inşallah. Böyle. Şimdi o zaman ilk önce camı mı silsem yoksa sözel mantık mı çözsem? Ben bunu bir düşüneyim, karar vereyim kendimce. Ondan sonra bakarız. Bu arada eşim askerliğe geri mi döndü diye sormuşsunuz. Eşim askerliğe geri dönmedi arkadaşlar. Eşim mesleği bıraktı. Şu an yanımızda bir fabrikada çalışıyor. E, memurluk işi için Uğraşıyoruz ama e, şu anlık bir şey yok. O yüzden fabrikada çalışıyor. Bu şekilde devam edecek. Bakalım ne kadar olur bilmiyoruz. İnşallah Rabbim herkese hayırlı kapılar açar diye dua ediyorum. Neyse, çok fazla konuştum arkadaşlar. O zaman ben gideyim. Ee, ilk önce sözel mantıkımı çözeceğim. Camımı sileceğim. Ona karar vereyim. Ondan sonra tekrar videoyu açarım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, önce ne yapacağız biliyor musunuz? Şu sodaları yerleştireceğim buzdolabına. Sonra e, bulaşık makinesini boşaltacağım. Çünkü çarşıya çıkarken onu çalıştırmıştım. Bitmiş ve yerleştirmem gerekiyor. Evet, şimdi bulaşık makinesini boşaltabiliriz hızlıca. Makineyi boşaltıyoruz arkadaşlar. Burayı görmeyin. Yapacak bir şey yok. Yani çocuğumun eşyaları var. Ee, kaşıklığım falan var. Yani mecburen duruyor burada işte. Kahve makinem, çaycım falan filan. Neyse, burası biraz karışık. O zaman ben sizi hızlı çekime alıyorum ve makineyi boşaltıyoruz. Evet arkadaşlar, ben geldim. Yemeğimi yedim. E, mutfağın camını sildim. Çamaşırlarımı serdim. Kızımı uyuttum. Geri uyandı tabii ki de. Yani yirmi yedi dakika uyudu. Gerçekten anlam veremiyorum ama düzelecek diye düşünüyorum. Evet, şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Ee, ben sözel mantık çözmeyeceğim şu an. Ee, Ö A B T iki bin yirmi üçü çözeceğim arkadaşlar. Bu sefer de, e, o çıkmış soruları çözeceğim. iki bin yirmi üçü çözmek istiyorum. Ö A B T'nin daha etkili, etkili olacağını düşünüyorum. Etkileyici diyecektim. Ee, kızım bir tık huzursuz bugün. Ee, kucaktan inmek istemiyor. Neden böyle yapıyor bilmiyorum. Şu an, e, onu koydum ana kucağına. Ee, hışırtılı kitabıyla oynuyor ve bana bakıyor çok dikkatli bir şekilde. <laughs> Ee, umarım durur ve iki bin yirmi üç çıkmış soruları bitiririm diyorum ve hızlıca sorularıma başlıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, iki bin yirmi üçü çözdüm. Ee, yaklaşık elli dakika, kırk beş elli dakika arası bir şey sürdü. Ee, iki bin yirmi üçte de ben sınava girmiştim biliyorsunuz, çalışmadan girmiştim. Ee, yine ondan iyi yaptım ama bilmiyorum sorun ne. Sınavda sorun ne arkadaşlar? Ya iki bin yirmi üçe çalışmadan girmiştim ama iki bin yirmi dörtte gerçekten çalışıp girmiştim ve bu evde yaptığım gibi yapamadım. Neden böyle oluyor bilmiyorum. Şimdi de sözel mantık çözeceğim. Neslişim çok sıkıntı çıkarıyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Bakalım. Bir şekilde çözmeye çalışacağım. Sonra coğrafya. Evet, coğrafya çözeceğim. Ee, bir de dedim ya, Bülent Hoca'dan bir video izleyecektim. Bugün izleyemeyebilirim yani, bilmiyorum. Çünkü saat altı oldu mu? Olmadı mı? Haberim bile yok yani. Saatten bile haberim yok. O yüzden şimdi sözel mantığımı da çözeyim. Sonra görüşelim arkadaşlar sizinle. Ee, bayrama da az kaldı. Bayrama İzmir'e gidemiyoruz maalesef ki, buradayız. Balıkesir'e gideceğiz. Ee, bakalım Balıkesir'de inşallah kurbanımızı kestikten sonra artık eve döneriz. Annemler gelirse inşallah daha güzel bir bayram geçiririz diye düşünüyorum. Neyse, şimdi bu nereden çıktı bunu da bilmiyorum. Çok konuşuyorum. Konuşasım var ama boş konuşmayayım en iyisi. Şunu çözelim arkadaşlar.
İki. Helal anneciğim, dört, altı, yedi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Benim güzel kızım. Birazcık anne izin versen. Mük olur, mük ol. Hı hı, evet. Hayır, bağırmak yok. Tamam mı? Tamam mı güzel kızım? Gezdik ya biraz önce. Kucakta gezdik ya, tamam mı? Tükürme ama. Tükürme. Aa. Şşş. Kalkış. Kızım. Tamam, alacağım şimdi seni. Alacağım. Üf yapacağız şimdi. Üf yapacağız, tamam mı? Evet. Of, gel.
Evet arkadaşlar, yine akşama etmiş bulunmaktayım. Saat şu an sekizi geçiyor. Hatta sekiz buçuk. Ee, kızım gördüğünüz duymadı, durmadı zaten, ağladı. Ee, uyutmak istemedim. Hani birazcık vakit geçsin istedim. Yeni uyuttum onu. İnşallah uyanmaz. Neyse, hızlıca konuşmadan şu sözel mantığımı bir çözeyim. Geleyim arkadaşlar.
Sorunun tablosunu bir türlü kuramadım arkadaşlar. Şimdi tekrar deneyeceğim. Bu sefer isimlerden kurmayı deneyeceğim. Bahar. Evet arkadaşlar, gittim Neslihan'a baktım, geldim ve tabloyu kurdum. Yani umarım kurdum. Köfteler bitti. <laughs> Durun şimdi soruya gelelim buna göre.
Z şubesinden sipariş etmiş olabilir diyor hangileri? Ee, Hakan olabilir mi? Z'den olabilir. Feyza olabilir mi? Z'den olamaz. Arda olabilir mi? Olabilir. Bir ve üç. Sipariş ettiği yemekler kesinlikle bilinmektedir. Emre'ninki biliniyor. Gamze'ninki biliniyor. Bahar'ınki bilinmiyor. Tüm aynı şubeden sipariş vermiştir. Olabilir. Hakan ve Emre aynı şubeden sipariş vermiştir. Hakan ve Emre. Ben ve Emre. Hmm. Olamaz. Emre Gamze aynı şubeden sipariş vermiştir. Emre sipariş olabilir. Feyza ve Arda sipariş etmiştir. Olabilir. Hmm, Arda'nın gene aynı şubeden sipariş ettiği bilindiğine göre Arda da Z'ci. Kesinlikle doğrudur. O zaman burası Martı olur. Burası da burası olur. Ben Emre sipariş vermiştir. Hayır. Bahar Can Emre sipariş vermiştir. Hayır. Emre Hakan Açıklama sipariş. Feyza ve Hakan Şu. Evet, bu doğru. Emre Gamze aynı şubeden sipariş vermiş. Bahar Can. Bahar ve Dilara. Bir dakika, bu da doğru oluyor. Bahar pırasa yiyorsa Y şubesinden oluyor. Dilara köfte yiyor Y şubesinden. O zaman cevap B. Kesin doğru. Bakıyoruz arkadaşlar. Bak, farklı tablo kurmuş. Sadece böyle yemeklere yazıp tablo kurmuş. Ben isimlerden kurdum. Böyle çok saçma değil mi? Bilmiyorum. D, D, D. D, D, D. E.
Okey. Ama yani canım çıktı şu tabloyu kurana kadar. Çok zorlandım. Ama bu farklı kurmuş arkadaşlar. Buna bir bakacağım şimdi, böyle mi olması gerekiyor? Yani çözüm böyleyse böyledir gerçekten. Bir bakayım buna. Kafam ağrıyor gerçekten. Yeter. Çözmeyeceğim. Ben, ben bu kadar arkadaşlar. Şimdi cevaplarına ben bir bakayım sakin kafayla.